Selamlar Galatasaray taraftarı. Przemyslaw Frankowski transferine dair son gelişmelerle karşınızdayız. Peki neler oluyor? Lens Teknik Direktörü Will Still net bir şekilde Frankowski'nin kulüpten ayrılmayacağını söyledi. Bu açıklama Frankowski'nin Lens'in Nice'e iki sıfır yenildiği maçta kadroda yer almamasının ardından geldi. Teknik direktör Still, Frankowski'nin o maçta mental olarak hazır olmadığını belirtti. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Galatasaray transfer dönemi salı günü kapanmadan önce Frankowski'yi kadrosuna katmak için hala büyük çaba sarf ediyor. Lens, Galatasaray'ın beş milyon euro ile yedi milyon euro arasındaki tekliflerini reddetti. Lens ise on iki milyon euroda ısrarcı. Bazı haberlere göre Frankowski'nin piyasa değeri yaklaşık sekiz milyon euro civarında. İlginç bir şekilde Frankowski'nin Galatasaray'ın teklifini kabul etmesi için Lens'e baskı yaptığı söyleniyor. Bu durum kulübün kararını etkiler mi? Bunu zaman gösterecek. Unutmayalım, Frankowski'nin Lens ile Haziran iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var ve iki bin yirmi birden beri takımın kilit oyuncularından biri. Bu sezon yirmi bir maça çıktı, beş gol attı ve iki asist yaptı. Lens, Ligue birde şu anda altıncı sırada yer alıyor. Ancak son olarak Gaetan Laborde ve Jonathan Clauss'un golleriyle Nice'e mağlup oldular. Peki, Przemyslaw Frankowski yakında Galatasaray formasını giyecek mi? Son gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin. En son haberlerden haberdar olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.